D D D D D D D.
Sen deme deyince hiç şey yapmıyor. Dede. Dede dede. Suyunu çıkardın oğlum. Dede. Hadi söyle. Hani dede nerede oğlum? Dede. Dede dede. Ne oldu? Mıncırma anneciğim, mıncırma. Öyle daha mı tatlı oluyor?
Şeftali ezmesi.
Ay düştü. Tüh. Alabiliyor musun? Ah, nerede şeftali? Aldı buldu. Dede. Dede. Baba. Hani baba nerede? Baba. Alkış. Alkış. Bitti mi anneciğim? Bir tane daha vereyim de. Al. Al bakalım. Dur bunu biraz ikiye keselim. O çok büyük oldu. Al bakalım. Sen mıncırınca daha tatlı olmuş.